Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte röveşata çekeceğiz. İnşallah. Şöyle bir dakika, bir, bir dakikalığına videoyu durduruyorum. Şunu geri de çıkaralım. İşte ayağımız kırılmasın. Haydi bir. Evet, güçlüyüm. Evet, başlıyoruz. Oldu mu bilmiyorum. Yanağımı ısırdım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Cristiano Ronaldo. Chris.
Yiğit.
Ha.
O kanepenin üstündekileri ma- makinenin içine at. Ondan sonra ellerini yıka.
Tamam anne, sonra.
Ben sana ne diyorum?
Tamam sonra. Ben bir yapım ilk yaptığım güzeldi bence. Bence oldu. Bugünlük benden bu kadar. Yarınki videomuzda bay bay.